Şimdi bu Ahmet amca kim?
Benim babam öyle kendisi.
Senin baban oluyor kendisi.
Aynen.
Yani burası orası değil mi?
Aynen.
Bu internette olan fotoğraf.
Aynen öyle abi.
Yalnız orayı yeni boyamışsınız. Oraya Çaylı abi sen yine yazdır.
Aynen abla yazdıracağız.
Evet, evet. Yani böyle bir yer var arkadaşlar. Belçika'daki arkadaşlar gelecekseniz isim ne?
Azat abi.
Azat. Ahmet amcaya gelin bulun. Ve buralarda gelin çayı için gerçekten çayı çok güzeldi.
Gel.
Yalnız Ağrı Dağı bu tarafta. <laughs> Ağrı Dağı bu tarafta.
Ağrı tarafı, bir tarafa da kayarız.
Arka tarafından çekebilirsin. Orada da hani çizilmiş böyle yazıyor.
Aynen abla gel istersen bak.
Hani?
Gel gel. Gel gösterelim sana.
Arkasında mı yazıyor yoksa o?
Arkası aynı evdeki yazı gibi yani. Buradan Ağrı Dağı'yla beraber çıkabiliriz.
Ha.
O yüzden göremedik.
Ha tamam. Ahmet dayı oraya oturmuştu değil mi?
Aynen öyle abla.
Tamam.